Herkese merhaba, ben Dilay, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size on iki on yedi yaş arası kitaplar önereceğim. on iki ve on yedi yaş arasındaki insanlara, kişilere, insanlara. on iki on yedi yaş, <laughs> tamam. Şimdi ben her kitap önerdiğimde illa ki şu yorumu görüyorum. on iki yaşa uygun mu, on üç yaşa uygun mu vesaire vesaire. Öncelikle şunu söylemem gerekiyor. Hangi kitapları okuduğunuzu siz belirlersiniz. Yani mesela bana on iki yaşındayken bir polisiye gerilim kitabı çok ağır geliyor olabilir. Ama A kişisine hiç ağır geliyor. O <laughs> ama ama A kişisine hiç ağır gelmez. Bu sizin neyi okuduğunuza bağlı. Mesela Wattpad'de Kötü Çocuk, işte Ölüme Fısıldayan Adam tarzında kitapları okuyorsanız ve Ölüme Fısıldayan Adam ya da Hayatın Kıyısında gibi kitaplar size ağır gelmemiş, hoşlanmışsanız o kitaplardan siz kesinlikle benim önerdiğim her kitabı okuyabilirsiniz. Çünkü onlar biraz daha konu bakımından ağırlar. Yani betimlemeleri vesaire vesaire. Özellikle ben Ölüme Fısıldayan Adam'ı okumadım ama yine de hani az çok biliyorum Wattpad'den. O yüzden hani sizin ne okuduğunuz ya da neden hoşlanacağınız ancak kitabın arka kısmına bakarsınız ve dersiniz ki ben bunu okuyabilir miyim? Ya da ben bunu okuyamaz mıyım? Bunu siz belirlersiniz. Yani size kalmış bir şey bu. Teşekkür ederim. Ama şimdi size on iki on yedi yaş için kitap önereceğim. Anna ve Fransız Öpücüğü'nden Anna ve Fransız Öpücüğü ve Aile ve Mutlu Son'u tam olarak gözüm kapalı öneremem. Çünkü yer yer e, küfür vesaire vesaire hani böyle absürt şeyler olabiliyordu. Özellikle Aile ve Mutlu Son gerçekten maşallah. Ama Lola ve Komşu Çocuk çok tatlı bir kitap. Bunun hem kitap yorumu, yani seri yorumu hem de okuma maratonu kanalımda mevcut olduğu için onları izleyebilirsiniz. Orada tamamen her şeyi anlattım. Ama açıklayacak olursak e, Lola çok mutlu bir kız. Sevgilisi var, iki tane babası var e, ve hayatı güzel gidiyor. Kendi kıyafetlerini kendi tasarlıyor, kendi dikiyor. Sonra yan evlerine eskiden taşınan, yani eskiden orada olan, oturan, sonradan yeniden gelen Bell ikizleri var. Bell ikizleriyle pek güzel bir geçmiş yok. Ve Cricket Bell'den nefret ediyor. Çünkü onun kalbini çok kırmış ve Cricket Bell ve Lola'nın hikayesini okuyoruz. Çok tatlıydı. Kesinlikle size öneririm. Bunu okumadıysanız lütfen okuyun. Dün, bugün, yarın var. Yıl bin dokuz yüz doksan altı. Emma'nın Windows doksan beş yüklü bir bilgisayarı var. Ve Josh en yakın arkadaşı, aralarında ufak bir şey geçmiş olsa da hani böyle bir ufak bir tatsızlık gibi bir böyle bir, bir olay, onu anlatmayacağım tabii ki. Facebook'un kurulmasına daha sekiz yıl var ama onlar Facebook'u keşfedip kendilerinin on beş yıl sonraki hallerini görebiliyorlar. Ama şöyle bir şey, birinden ayrıldım, başka biriyle çıkmaya başladım. Benim bütün on beş yıl sonraki hayatım pıs diye değişiyor. Bunlar da bunu keşfediyorlar. Bu ikisinin <laughs> böyle bir macerasını okuyoruz. Çok tatlıydı. Bence hepiniz seversiniz. Ve yine Çok tatlı bir kitap olan Bize Çıkan Yollar. Bunun Netflix'te dizisi de var. Dizisini de izleyebilirsiniz. Benim dizi yorumu da kanalımda mevcut. Ona da bakabilirsiniz. Lily bir takım tavsiyeler üzerine Noel'i yalnız geçireceği için ve çok sıkıldığı için bir kitap kitap evine, kitapçıya bir tane defter bırakıyor. Ondan sonra Dash o defteri alıyor. Oradaki talimatlarla birbirlerine görev veriyorlar. Ve böylece birbirlerini tanımaya çalışıyorlar. Bu ikisinin tatlı bir Noel macerasını okuyoruz. Yine bunu herkese önerebilirim çünkü çok tatlı bir kitaptı. Ve sevdiğim tüm erkeklere. Serinin iki kitap, yani son kitabı çok da böyle seriyle alakalı değildi. Çünkü Lara Jean'in babasının hayatıyla alakalıydı ama e, ilk kitabını ben çok sevdim. İlk kitabı bende çok ayrıdır. Lara Jean hoşlandığı erkeklere mektuplar yazıyor. Hatta üstüne üstlük bir de adreslerini de ekliyor. Sonra bu mektuplar birden bir gün eskaza bir herkes, bütün mektuplar sahiplerine iletiliyor. Sonra Lara Jean bir kaosun ortasında kalıyor. Çünkü mektupların iletildiği kişilerden geri dönüşler geliyor ve düşünsenize yani siz onlara bir mektup yazmışsınız ve bütün mektuplar sahiplerine gönderiliyor. Lara Jean'in de e, bunun üzerine Peter Kavinsky ile bir anlaşma yapmasını okuyoruz. Kitap böyle başlıyor. Çok tatlı bir kitap. Bence siz de okuyup sevebilirsiniz. Yani çoktan okumuş olma ihtimaliniz var ama yine de okumamış bir arkadaşınıza ya da birine hediye edebilirsiniz. Bence çok sevimliydi. Bütün filmleri de zaten Netflix'te var. Bir yazarım Morgan Matson'ın iki kitabını da okuyabilirsiniz. İkinci Şans daha çok aile draması, dram, aile konulu bir kitaptı. Amy ve Roger'ın Efsanevi Yolculuğu'nun içindeki playlistler bomba. Kesinlikle hani kitabı sevmeseniz bile, ki sevmeyeceğinizi düşünmüyorum. Sevmeseniz bile kitaptaki playlistler için bile bu kitap alınıp okunabilir. Çünkü yazar bu geziyi gerçekten kendisi gerçekleştirmiş. Çok tatlı. Zaten bunlarla, bunlardan çok uyumlu olduk şu an. Bunlar hakkında kanalımda çok bahsediyorum ama yine de bahsedeyim. Buradaki kızımız hayatındaki sorunlardan hep kaçarak uzaklaşmış. Sonrasında babası kansere yakalanıyor ve son zamanları olduğunu bildiği için eskiden gittikleri göl evinde son bir yaz geçirmek istiyor. O göl evinden de kaçarak uzaklaşmış, arkasında en yakın arkadaşını ve eski sevgilisini bırakmış. Onlarla yüzleşmek istemese bile babasının son dileği olduğu için yapabilecek bir şey yok. O ikisiyle yüzleşmeye gidiyor. Bence çok tatlıydı ve ben hüngür hüngür ağladım. Kesinlikle aile draması tarzında kitapları seviyorsanız bunu okumalısınız. Bu kitapta da Amy'nin annesi, annesinin arkadaşı Roger'ın oğluyla Amy'nin Yani aynı yere gidecekken yol üstünde birlikte bir yolculuğa çıkmasını anlatıyor. Birbirlerini tam olarak tanımıyorlar. Aslında hiç tanımıyorlar. Böylelikle annesi, Amy'nin annesi onlara bir rota veriyor. Sonra Roger bu rotadan çıkmayı teklif ediyor Amy'ye. Amy de kabul ediyor. Geze geze dolaşa dolaşa an, yani Amy'yi bırakacağı yere bırakıyor Roger. Ve bu yolculuk boyunca da hem Amy'yi tanıyoruz hem Roger'ı tanıyoruz. Bence çok tatlı bir kitaptı. Tam yazlık. Hele yani bu koronada tabii ki de tatile gidemiyoruz. Zaten ben tatile gitmeyi pek sevmiyorum ama böyle ben deniz, güneş, kum insanı değilim asla. Hiç sevmem. Ama böyle hani uzun araba yolculuklarına çıkarken okunabilecek bir kitap. Kesinlikle bir gün uzun araba yolculuğuna çıkarsam ilk alacağım kitap bu olacak. Burada da Rock Savaşları var. Rock Savaşları benim çok hoşlandığım bir kitap değil ama her yaştan insana hitap edebileceğini düşünüyorum. Jay, Summer ve Dylan adında üç kişinin bir araya gelip bir yarışmaya katılmasını anlatıyor. Yani hepsinin kendi hayatları var. Farklı hayatlar sürüyorlar. Hepsinin bir araya gelmesini ve bir yarışa katılmasını okuyoruz, yarışmaya. Bu tarzda müzikal kitapları, filmleri, dizileri seviyorsanız bunu da seveceğinizi düşünüyorum. Aynı böyle Disney filmlerinin tadında bir kitap. Fangirl. O kadar tatlı bir kitaptı. Yani gerçekten Kate bendim. Bendim. <laughs> Kate ve e, Ver, Warren, Byron bilmiyorum. İkizler. Üniversiteye gidecekler ama Kate hala Simon Snow hayranı. Deli gibi fan kurgu yazıyor ve gerçekten de güzel bir kitleye sahip o kurgularda. İkiz kardeşi onunla e, aynı üniversiteye gitse de aynı odada kalmak istemiyor. Kendisine yeni bir yol çizmek, yeni arkadaşlar edinmek istiyor. Kate bundan hiç memnun değil çünkü e, asosyal bir kız ve insanlarla pek iletişimi yok. Yeni oda arkadaşı, yeni oda arkadaşının arkadaşı vesaire vesaire kendisini böyle değişik bir yerde bulacak. Ve hala Simon Snow'a tutunacak, tek tutunacak dalı o olacak. İkiz kardeşleri, kardeşiyle araları birazcık açılmak zorunda. Çünkü gerçekten kız diyor ki artık hayatım boyunca seninle aynı odadaydım, aynı evdeydim. Artık kendi hayatımı bulmam lazım. Kate'in de bu durumla baş etmesini okuyoruz. Asosyal bir kızın sosyalleşmeye çalışma öyküsü çok tatlıydı. Gerçekten çok tatlıydı. Birbirleriyle aynı konuya sahip iki kitap var. Tek ve İkizler. İkisi de yabancı yayınlarından çıkmış. Siyam ikizlerini anlatıyorlar. Bunu da her yaştan insanın okuması gerektiğini düşünüyorum bu iki kitabı da. Farkındalık adına insanların kilosuyla, boyuyla, kaşıyla, gözüyle, dış görünüşüyle, e, kusuruyla, engeliyle dalga geçmemek adına bunları da okuyun lütfen. Bir yazardan iki tane kitap, İçimdeki Müzik ve Karışık. İkisi de gerçekten çocuk kitabı olmasına rağmen her yaştan insana hitap ediyor. Ben ikisini de geçen yıl okumuştum. Bu uzun zamandır elimde vardı ama ikisini de geçen yıl okuma fırsatı buldum. Burada anne ve babası boşanmış bir kızın hem e, yarı zenci olduğu için, yani rengi Rengi yüzünden dışlanmasına ve herkesin garip bakmasına ve iki farklı yerde kendini bulamayışını okuyoruz. Gerçekten hüzünlü bir hikayeydi. Bu ondan daha hüzünlü çünkü buradaki kızımız bambaşka. Melody'nin fotoğrafik bir hafızası var. Konuşamıyor, yürüyemiyor ve yazamıyor Melody. Sadece her şeyi hafızasına resim olarak kaydediyor. Bununla birlikte içindeki sesi, kafasındaki sesi keşfediyor ve aslında çok duygusal bir hikaye. Kesinlikle hangi yaşta olursanız olun, küçük yaştaki kardeşiniz olur, kuzeniniz, yeğeniniz olur, arkadaşınızın akrabası olur. Bu iki kitaptan birini ya da ikisini birden hediye edebilirsiniz. Çok güzel kitaplardır kendileri. Burada uzun yıllar önce okuduğum ama konusuyla beni çok etkileyen Yağmurla Gelen Mutluluk var. Yağmurla Gelen Mutluluk otizmli bir çocuğun hikayesini anlatıyor. Normal bir kızımızla otizmli bir çocuğun hikayesi. Otizmli olması beni daha çok etkiledi. Çünkü ben lisedeyken özel eğitim dalındaydım ve bir yıl boyunca dört tane otizmli öğrencim vardı. Onlara öğretmenlik yaptım. Ve bu kitap o yüzden yer yer beni çok hüzünlendirdi ve o işin içinde olmak ve o gerçekten o işin arka planında birine bir şeyler öğretmeye çalışmak, onun ya bir çatal tutması ya da bir kaşık tutması ya da kaşığı böyle kendisi yemesi bile büyük bir başarı. Onlara bir şeyler öğretmek, onların böyle o saf sevgisi, hani gerçekten harika bir duygu. O yüzden bu kitap bende çok ayrı yeri. Lily Colton'a çocukluğundan, küçüklüğünden beri aşık. Herkes Colton'a özel bir çocuk olduğunu söylüyor ama Lily onun büyüleyici bir biri olduğunu düşünüyor. Bir kaza yüzünden yolları ayrılsa da yıllar sonra yeniden karşılaştıklarında Lily hala Colton'u tanımak istiyor. Bu ikisinin arasında geçenleri okuyoruz. Kesinlikle çok duygusaldı. Ve burada mucize var. Mucizeyi zaten okumayanınız varsa da okusun. Çünkü yine dediğim gibi Tekle İkizler kitabındaki gibi farkındalık adına okunması gerekiyor. Ee, Ogi dış görünüş olarak biraz bizden farklı ve herkes onu dışlıyor. Okulda da e, bu insanların ona bakınca neler hissettiğini, hani annesine gidip anne ben çok mu çirkinim dediğini ve annesinin ağladığını, yani filmi de çok güzeldi. Filmi de var bu kitabın, biliyorsunuzdur. Filmi de ayrı bir güzeldi, kitabı da ayrı bir güzeldi. Lütfen farkındalık adına mucize okuyun. Yani doksan yaşınızda bile olsanız lütfen okuyun çünkü, çünkü bir kişi bile farklı bakabilse bir insana bence dünya bambaşka bir yer olabilir. Kesinlikle okuyun. Ve yine küçük yaştakilere uygun olan bir kitap, Limon Kütüphanesi. Bunu çok uzun zaman önce okudum ama hatırladığım kadarıyla şimdi size bahsedeceğim. Kloskop Kızın adını unuttum. Annesini kanserden kaybetmiş on yaşında bir kız ve bütün dünyası kütüphanesi. Kocaman bir kütüphanesi var ve bütün dünyası gerçekten o. Babasıyla yaşıyor ama babası çok da sorumlu bir insan değil yani. Ve bir tane arkadaş ediniyor kendine. Okula yeni bir kız geliyor ve onunla arkadaş oluyor. O da onun gibi kitap okumayı, kelimelerle arasının çok iyi olduğunu düşünüyor. Ve bu iki kızın arkadaşlığını okuyoruz ve bu kitap gerçekten bundan çok daha fazlası ve gerçekten okunması gerektiğini düşünüyorum. Hayalet Kalp. Hayalet Kalp'te arkadaşının boğulduğunu öğrendikten sonra aslında usta bir yüzücü olduğunu ve boğulamayacağını düşünüp arkadaşının ölümüne neyin sebep olduğunu bulmaya çalışan bir kızımızı anlatıyor. Deniz anaları vesaire vesaire bütün e, su altı ile haşır neşir oluyoruz ve kızımız arkadaşını öldüren şeyin ne olduğunu o kadar çok kafasına takmış durumda ki bir sürü insanlarla iletişim kuruyor ve arkadaşına bir şekilde yardım etmek istiyor. Bu kitapta dostluk adına çok e, yürek burkucu bir kitaptı. Yine herkese önerdiğim, en azından dostluğun değerini, önemini anlatan bir kitaptı. Kesinlikle okumanızı isterim. Hangi yaşta olursanız olun. İçerisinde hiçbir şekilde yetişkin içerik bulunmuyor idi. O yüzden gönül rahatlığıyla okuyabilirsiniz. Teşekkür ederim. <laughs> Evet. Benim önerdiğim kitaplar bunlardı. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.